Döndüğü zaman bu şekilde merkezi A olan ve yarıçapı da 4 olan 120 derecelikte bir yay vardır burada. Ancak sadece yay değil, şuradan aşağı olan kısım da vardır. Öyleyse burada çemberin yani fonksiyonunu, denklemini bulmamız gerekiyor. Merkez 4'te olduğu için 4'e 0'dır burası. X eksi 4'ün karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir r kare şeklinde yazabiliriz. Açtık, diğer tarafa attık. 16'lar gitti. 8x eksi x kare. Y'de artı eksi olacak. Üst taraftaki parçayı aldığımız için artı karekök içerisinde 8x eksi x kare olur. Şimdi buradan itibaren aldığımızdan dolayı o A üssü B üçgeni elde ediliyor. Taradığı bölgenin alanı sadece bu kısımdır. Öyleyse integrale baktığımız zaman burada tam orta nokta olduğu için yükseklik aynı zamanda kenar ortay. 2'den 8'e kadar olan integralden şuradaki taralı alanın yarısını, yani eşkenar üçgenin alanının yarısını çıkarmamız gerekiyor. Kenar uzunluğu 4 olan eşkenar üçgenin alanı a kare çarpı kök 3 bölü 4 formülünden 4 karekök 3 olarak bulunur. Yarısı bunun 2 karekök 3'tür. Öyleyse 2'den 8'e kadar olan integral 8x eksi x kareden bunun yarısı olan 2 kök 3'ün farkına eşittir istenen alan. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olur.